Arkadaşlar selamlar. Superwalk'ta ayakkabımızın ek özelliklerinin kazançları nasıl etkilediğini kısa bir video ile hemen size anlatmak istiyorum. Bütün bu konuları ayrıca anlattım. Ek özellikler konusunu, simülatörü göstereceğim şimdi onu. Bunların ayrı videoları var. Bu konuları bilmiyorsanız videolarını izleyebilirsiniz. Ayrıca detaylı bir market videosu da yapıp bütün bu konuları tekrar elden geçeceğim. Dostlar, ben şimdi bu ayakkabıyla yürüyorum. Gen 0 Rare leveli 30 olan bir ayakkabı. Tamam mı? Herhangi bir ek özelliği açık değil. Bütün puanlar performansa verilmiş. Şuradan yıldızladım. Bu benim ana ayakkabım dedim. Aşağı 3 noktaya tıklayıp simülatöre tıkladığım zaman simülatör benim kazancımı gösteriyor. Favori ayakkabım, ana ayakkabımı seçtim. Enerjilerimi, her şeyi görüp sen diyor günün sonunda 31 sent kazanırsın diyor. Tamam. Peki ek özellikleri açık olan bir ayakkabım olsaydı. Tabi bu ek özelliği sadece açık olması değil, hangi ek özelliğine sahip olduğuna göre değişir. Örnek karşılaştırma videosu yani. Bütün puanlara artı 20 veren, konforta 24 ve performansa 24 veren, Geni 0 level 30. Yani diğer özellikler aynı. Sadece ek özellikleri açık olan bir ayakkabıyla yürüseydim ne kadar fark edecekti? Hemen ona bakalım. Enerjimiz de aynı. Değişen bir şey yok. Sadece ana ayakkabıyı değiştirdik. Burada bakın 44'e çıktı. 0.30 nerede? 44 nerede? 1.5 katı neredeyse çıkarttı. Tabi enerji miktarı arttıkça aradaki farkımız da çoğalacak. Şu an aynı enerjide sağladığı fark bu. Evet, bu güzel bir özellik dostlar. Gördüğünüz gibi hem ek özelliklerin burada önemini gördük. Hem simülatörü gördük. Kazançlar nasıl değiştiğini gördük. Bütün bunları toplu bir halde ayrıca anlatacağım. Onu da market videosu diye yaparız. Orada bu detaylara gireriz. Hadi bakalım, devam.